Gelsin bizden can isteyen, istediği can bulundu. Hakk'ın lütfu kereminden bil cümle ihsan bulundu. İnsan olmak eleminden, bin can beter bir deminden, vücudum cem'ül ceminden, Yusuf'u Kenan bulundu. Kim görmedi ben dağladım, sözü yerinde bağladım. Yetmiş iki dil ağladım, Mührü Süleyman bulundu.
Aman niye gamlanırsın divane gönül, elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay vay. Ben dertliyim diye de gitme şikayet, sevdiğin vefasız vay gurbet yetmez mi vay vay vay. Aman aşıkı sen de böyle cefan azı gelir azı gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay. Ben dertliyim diye de gitme şikayet, sevdiğim vefasız vay gurbet yetmez mi vay vay vay. Aman aşıklara da böyle cefan azı gelir azı gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Aman güven o Mevla'ya da kalmasın açar, kara gün derler de tez gelir geçer, vay geçer o. Seni bilen bir günde kıymatın biçer, ölürüm muhanet, vay gurbet yetmez mi vay vay vay. Aman incidirler de cahil elden söz gelir, sözü gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay. Seni bilen bir günde kıymatın biçer, ölürüm muhanet, vay gurbet yetmez mi vay vay. İncidirler de cahil elden sözü gelir, sözü gelir. Elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Küçüktü daha. On beşinde ya var ya yok. Ama şimdiki gençler gibi düşünmeyin. Hem çok daha akıllıydı hem de farklıydı.
Amcam mı dede?
Değirmencinin eski ağalının orada bir tarla vardı ya bizim. Hatırlar mısınız bilmem. Onu alacağımız vakit tarla çok taşlı dediler. Az bir paraya verdiler. İrfan, baba sen bakma bunlara. Ben bu tarlanın taşını, çakılını ayıklarım dedi. Bir gün tek başına gitmiş. Bütün tarlanın taşını ayıklamış. Akşam gelmedi. Sabah kalktım, baktım yok. İçimi bir korku kapladı.
Düştüm yola, vardım tarlaya. Baktım bir kıyıda üzülmüş, uyumuş kalmış. Eski bir kök vardı. Kimsenin çıkaramadığı. Ahd etmiş, çıkarmış onu. Ama nasıl yorulduysa dibinde uyuyakalmış. Yani demem o ki İrfan vazgeçmezdi. Ne yapar eder sonuna kadar giderdi. Eğer dedikleri doğruysa, oradan sağ çıktıysa bir şekilde ne yapar eder köyünün, ailesinin yolunu bulurdu. İşte benim aklımın almadığı da bu.
Benim de aklım almıyor dede. Benim de aklım almıyor.
Vallahi benim amcamla unutamadığım tek bir anım var. O zaman sanayide çalışıyorum. Ben daha çırakken bir kere geldi. Cemile ile yeni tanışmışız. Okulun arkasında konuşurken bizi görmüş bu. Dedi ki seviyor mu dan diye. Utandım, kızardım. Dedim yok amca yanlış görmüşüm falan. Hani babama söyler diye korkuyorum. İnkar ettim. Dedim yok ya ne Cemile'si. <laughs> Gülüşü dün gibi aklımda hiç unutmam. Cebime para koydu dedi ki. Bak bir dahakine dedi ona giderken güzel bir hediye al. Ya da dedi pastaneye gidin. Pasta falan yersiniz o da benden olsun. O zaman dedim bu iyi adam. Bu adam ailesini bırakıp gitmez. Yani amcaoğlum. Eğer oradaysa mantıklı bir açıklaması vardır.